Siz de oynayın arkadaşlar. Aklınızda tutun harfleri. Harf okeyi.
Ben bunu hiç oynamadım.
<laughs> Oo.
Arkadaşlar bence Mentalup'a yeni oyunlar gelmiş.
<laughs> Yepis yeni oyunlar gelmiş. Peki haydi bakalım, bol şanslar. Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynayacağız Nil?
Mental Up.
Mentalup, biz Mentalup'ı çok seviyoruz. Ama her videoda ayrı bir oyun oynuyoruz değil mi?
Evet.
Yani hep Mentalup gibi ama farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Bugün dedik ki, ne dedik Nil?
Bugün dedik ki böyle istediğimiz oyunu seçmeyelim. Normal yoldan oynayalım dedik. Bakın ben
Bu nasıl bir yolmuş? Gösterir misin bize Nil?
mesela bakın ben şu an 601'deymişim. İleri doğru böyle gidiyor.
Evet.
Hatta bakın bazılarında 3 yıldız almışım. Bazılarında 1 yıldız almışım. Bazılarında 2 yıldız almışım. En sonuncuda da 3 yıldız almışım.
Evet. Evet.
Girelim mi?
Yolda neler var Nil? Biraz gösterir misin bize?
Aa bak şurada bir dinozor var.
Dinozor ne var?
Dinozor.
Dinozor, evet. Sonra?
Sonra onun yanında da soru işaretleri var ve bilgi var.
Bir bakalım bakalım neymiş?
Tamam, hemen okuyorum.
Evet.
En büyük dinozorlar 72 ton ağırlıklarıyla, evet, yaklaşık 25 Afrika filinin ağırlığına eşitti.
Gerçekten mi? 72 ton. Huu.
Ortalama
Oo.
2,5 ton ağırlığa sahip Afrika filinin günümüzde yaşayan en büyük kara hayvanı olduğunu düşünürsek dinozorlar gerçekten de devasa canlılarmış.
Devasa canlılarmış. Peki o zaman ne dersin, oyuna başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki bakalım şansımıza ne gelecek, ben çok heyecanlıyım.
Aa!
Ne geldi Nil?
Toplar geldi, toplar.
Aa, oyun başlamadı galiba.
Başlamadım.
Peki şimdi ne gelecek?
Tahterevalli.
Tahterevalli geldi.
Ben bu oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hiç gelmedi bana daha önce.
İlk defa mı geldi?
Evet.
Oo, çok heyecanlıyız. Peki orada bilgi veren bir yer vardı. İstersen bak oraya.
Tamam. Bakıyorum hangi taraf daha ağır diyor. Aa, bakalım aynı şey yazıyor. Tamam. Anladım ben bu oyunu.
Anladın mı?
Evet.
Peki haydi bakalım, bol şanslar. Evet, ilk soru doğru. İkinci de doğru.
Ağırlıklar çok şirin değil mi arkadaşlar? Heyecanlı mı Nil?
Ana.
Şuna bakın ne de güzel devriliyorlar.
Evet, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Bence biraz daha hızlı olmalısın.
Yeah. Korkuyorum ama soruyu okuyorum bir taraftan.
Korkma Nil, başarabilirsin. Ve sıra geldi son soruya. İşte bu kadar, harikasın Nil.
Ve hepsi doğru.
Kaç yıldız aldın Nil?
Tam 3 yıldız aldım.
3 yıldız aldın, onu arkadaşlarımız zaten şimdi yan taraftan görüyorlar. Geçelim o zaman sıradaki oyuna. Bir oyun daha oynayacağız. Ay çok heyecanlı. Bakalım bu sefer ne gelecek.
Harf hokeyi.
Harf hokeyi.
Ben bunu hiç oynamadım.
<laughs>
Arkadaşlar bence <laughs> Mentalup'a yeni oyunlar gelmiş.
Yepis yeni oyunlar gelmiş.
Pis yeni, pis.
Peki bak bakalım Nil ne diyor? Nasıl oynayacakmışız?
Dinlediğin harfleri sırasıyla aklında tut.
Oo.
Dinlediğin harf sırasına göre diskleri seç. Aynı şeyler yazıp duruyor işte.
Tamam. Bir başla bakalım. Şansını dene.
Başladım.
Haydi bakalım.
Dinlediğin harflerin sırasına göre diskleri seç.
Haydi başarılar.
J, Y, R,
J.
Siz de oynayın arkadaşlar. Aklınızda tutun harfleri. İşte bu kadar. Oldu mu Nil?
Evet.
D, P, D,
D, P, D. Ben aklımda tuttum. Nil de unutmamış. Bravo Nil, alkışlar sana.
Y, Ö, U,
Mentalup harika bir oyun, her gün oynayın.
Y, U, J,
Ve yine geldik son soruya.
S, Ö, R.
Sör mü oldu Nil? <laughs>
Evet.
Böyle örüntü kurabilirsin istersen.
Dedim.
Yine mi 3 yıldız?
Evet.
Ya hep 3 yıldız, hep 3 yıldız ya. Arkadaşlar bize inanmayacaklar. Onları kandırdığımızı zannedecekler.
Evet.
Nilciğim peki en zorlandığın oyun hangisi burada?
En zorlandığım oyun. Arkadaşlar böyle bir oyun var şimdi.
Yani golf gibi. Sana yine sayılar söylüyor.
Evet.
Ama böyle bir sürü, bir 10 tane sayı söylüyor. Sonra diyor ki sana onları aklında tutup at diyor.
Ha, şu bilardo gibi olanı diyorsun. Golf değil de.
Aynen, bilardo gibi.
Ha.
Ben onda hep 2 yıldız ya da 1 yıldız alıyorum.
Tamam. Evet. Biz ne yapıyoruz? Mentalup'u çok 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 seviyoruz.
Çok seviyorum.
Böyle akıl oyunu oynamak neyimizi geliştiriyor? Beynimizi geliştiriyor.
Beğendim.
Nasıl kaslarımız çalışarak gelişiyorsa beynimiz de öyle arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz Nil Gostil ailesini?
Abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Unutmuyoruz. Hadi bir bay bay bakalım şöyle güzel bir.
Bye bye.
Olmadı bir daha.
Görüşmek üzere.
<laughs> İşte şimdi oldu.